Arkadaşlar, World of Tanks oynuyoruz. Şimdi bakalım bakalım. Şu şeyde bakıyorum da uzun süredir şeydi ya. Ben PZIVG aldım arkadaşlar. Yine ne oldu söyleyeyim mi? Kasa şeyi oldu. Bitti burası. Yeni şeye geçtik. Yeni olması iyi oldu bana göre. Bakın şöyle bir animasyonu var. Ne alaka ya? Gereksiz. Arkadaşlar daha iyisi vardı ya. Ben o kadar beğenmedim. Daha iyisi vardı. PZIVD vardı ya bu. Şimdi şöyle göstereyim size. Bu vardı ya arkadaşlar. Ondan sonra şöyle şey kasa bitti. Yeni kasaya geçtik. Anladınız mı arkadaşlar? Şöyle zaten. Neydi o? Yapılmıyor mu? Serbest TP var ya. 4000 5000 olduğunda arkadaşlar. Şunu oluşuyor. Kafatası. Daha güçlü. Yani bir 620'den 680'e çıkıyor arkadaşlar. Yani fena değil. Yani bana göre fena değil. Aa şey çok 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 güzel ya. Ya ben arkadaşlar şöyle diyeyim size, özledim ya. PZIVG gibi tanklar. Eskiden o kadar aldım ki PZIVG'den. 4 kez falan aldım yani. Ataku. Yani saldır. Yok be. Ama hala Major Charmer almak istiyorum arkadaşlar. Major Charmer güzeldi be. İnsan güzel soruyor bir tane. Şimdi düşününce o kadar canı yok ki. Zırhı yok ya. O kadar şimdi bir şey gelmedi. Görüntüsü havalı sadece. Hadi bakalım şey ya. Şey gibi. Sıkıntısı olur ya insanlarda. Ben de onun gibi şu anda yok edeceğim PZIVG. Karıştırıyorum. Ben hey! Ah, hayır.
Neredeler?
Sürücümüzü öldürdüler. Görevini olabildiğince idare etmeye çalış.
Aha. Evet. Şeyin orada düştü çünkü.
Atışımız sekti. İşini bitirdik.
Arkadaşlar bu arada bugün de annemin doğum günüydü. Benimki 31 Ağustos. Anneminki ise 1 Mart. Yani buradan da kahve var. O kadar var mı? 12 mermi de olsun. Şimdi yapacağım burasını.
İsabet. Fena vurduk.
Özel olarak çok şey yapıyorum.
Güzel atış.
Yaptım arkadaşlar. Oo. İyi, bayağı iyi. Çok iyi ya bana göre. Şu an arkadaşlar çok iyi olmuş oldu ya. Geliyor tabii. Hadi bakalım. Nerede TB var? Yanda. Hadi Ataku. Yani Ataku zaten bir şeyde saldırı demektir ya. Söylüyorum. T1 hayvan da pek fena değil. Ben en son alabiliyordum da niye almadım bilmiyorum. Ne gerek yani. Alabilirdim de. Güçlü bir şeydi zaten de.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Ben hafif tank istiyorum arkadaşlar. Ya, ağır değil. Bu ağır tank. Özel olarak ben kendimi öldürmeye çalışıyorum.
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir. Düşman vuruldu.
Gol yiyince bir sefer kaldı. Az kaldı ya. Hadi bakalım. Ölersin, ölersin kanka. Hadi bakalım.
Yakaladık onu.
Atako yani saldırı ben şöyle ki kendi oluşturmayı falan çalışıyorum. İki Sar. O bayağı vurmuşuz ya arkadaşlar. Bu şu an çok fena kazandık. Çok fena kazandık diyorum yani.
O kadar çok fena kazandık ki iyi ya. Ne olacak? Sen bir şey merak ettiğim bir şey var. Ya. Ne gerek var? Bu sonunda tuttum. Daha var, daha var. En pahalılardan.
Hadi gidelim.
Bir saniye. Hadi olsun be. <laughs> Sinir bozan kişiler olur ya. Onun gibi işte. Da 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 da. Da di da di da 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 da. Tam burada. Yapamaz yani, öldürürüm ben. Değil mi?
Zırhlarını delip geçti.
Hadi. Hadi hadi öldürürüz ya arkadaşlar. Değil mi? Pek sanmıyorum, sen biraz içim gitti ya.
Sekti. Sekti. Palet hasarlı. Fena vurduk. Düşman zırhı hasar gördü. Paletin birini kaybettik.
Öldük.
Mühimmat isabet aldı. Patlamadığı için şanslıyız. Palet tamir oldu. Devam edelim.
Ya özür dilerim be. Yani biraz şey oluyor ya, korkudan da o arkadaşlar. Bunu takmayın kafaya. Şu Mega Charmer'ı vurursam iyi olur. PSVG zaten ölür.
Tam burada zırh vardı orada ya. Zırh gözüküyordu. Zırh. Zırh. Haydi bakalım. GG. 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 Koş koş koş.
Bu delmedi.
No. Hayır. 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 Hayır.
Araç yok edildi.
Tüh. Tüh be. AFK, AFK galiba bu. AFK olabilir arkadaşlar. Ben bunu bu salaklar yüzünden arkadaşlar. Burada arkadaşlar daha uzun uzatmayayım ben.